Güzel söylüyorsun. Güzel söylüyorsun bak. Gözlerim doldu ya.
Adalet istiyorum ya.
Bak ya damlalara bak ya. Durup dururken hem de.
Adalet istiyorum ya. Bir sevgi ve adalet mesajı da sen ver Kaan'cığım ya.
Ben tüm insanlık için, tüm halklar için, tüm hayvanlar için, tüm menekşeler için, tüm dağ çilekleri için, tüm kardelenler için, hepimiz için, herkes için, bu dünyayı var eden, bu dünyada var olan herkes için, hepimiz için adalet ve sevgi istiyorum. Teşekkürler Türkiye. Oh be. Eyvallah, eyvallah. Maşallah.
Kaybedenler Kulübü'nün bu sayısını da her zaman olduğu gibi değerli kent dinleyenleri, Montana çetesine, şehrin kötü çocuklarına, tıp dünyasında büyük bir çalkantı yaratan son günlerin en gündemdeki konusu Erol Egemen sendromuna, tüm kötü ruhlara, hayatı ve kadınları halen daha öğrenmekte olduğumuz Kadıköy sokaklarına adadık. Hem de hiç tereddüt etmeden.
Önümüzdeki salı gecesi ve bundan sonraki gecelerde sizinle beraber olamayacağız. Kaybedenler Kulübü'nün bu geceki ve tüm nüshaları sona erdi.
Hepinize iyi geceler diliyoruz değerli kent dinleyenleri. Tabii eğer böyle bir şey mümkünse. Hoşçakalın. Kaybedenler Kulübü bitti.
Senle beraber olsam da sevgilim, ayrılsak da ölsek de bu yolda hep yalnızlık yavrum, yalnızlık ömür boyu, yalnızlık ömür boyu. Senle beraber olsam da sevgilim, hiç görmesek birbirimizi, özlesek, ömür boyu bağlansak da, sevinsek de, üzülsek de, yalnızlık ömür boyu.
Birden sen gelsen aklıma, seni unutsam bazı bazı, meraklansam gizlice, delice kıskansam seni, hep yalnızlık var sonunda. Yalnızlık ömür boyu, hep yalnızlık var sonunda.